99. Yıl dönümünü milletçe büyük bir gurur ve coşku içinde kutladığımız bu anlamlı günde öncelikle tüm velilerimizi, çocuklarımızı ve çalışma arkadaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Bilindiği gibi Mustafa Kemal'in önderliğinde tüm imkansızlıklara rağmen büyük bir inanç ve kararlılıkla yürütülen Kurtuluş Savaşımız tarihte eşine az rastlanır bir zaferle sonuçlanmıştır. Ve bu zafer Cumhuriyetle taçlandırılarak tarihimizin en büyük dönüm noktalarından biri olarak gerçekleştirmiştir. Cumhuriyetimizin 99. Kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. 29 Ekim kutlu olsun. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.